Mumbar dolması geliyor. Ustam bol bırakmayasın ha sakın.
Standardı neyse odur.
Abi tabağı doldurdu. Bir porsiyon. Suyundan da gel abi. İp ince ha, görüyorsunuz tesbih gibi.
Sağ olasın.
Neyimiz geldi abi?
Abi şöyle beyin kavurmamız. Bu da tereyağından kızartılmış mumbarımız.
Bir de iki kişilik bol etli saç tavamıza geldi.
Saç tavamız. Mumbar dolmamız, şırdanımız, kelle paça.
Bir porsiyon mumbar dolması ne kadar abi?
üç yüz elli T L. Hazır.
Şırdan tanesi ne kadar abi?
Adet olarak yüz elli T L.
Kelle paça porsiyon ne kadar abi?
iki yüz elli T L.
Bu iki kişilik saç tava. Tekli saç tava olunca fiyat ne kadar oluyor?
dört yüz elli T L.
Tereyağı.